Toplandı gibi ya. Sabah şunları da attık mı öbür eve tamam.
Atarız babaya, tamam. Ben hastaneye Elif'e uğrayacağım. Oradan çıkıp götürürüm.
Ha.
Sonra da Gazi'ye gelirim işte. Bir otursana.
Elif'e mi? Neden?
Kızın okul kayıtlarını yaptıracağız. Bir sene daha kaybetmesin.
Ha, iyi. Şş, bana bak. Acıkmadın mı sen? Yemiyor muyuz?
Ya ayarlarız, yemek kolay. Sen bir otur.
Şş, şunları da götürsem olur mu ya? Ha? Asarım duvarı. Vay be. Vay vay vay. Garip. Oğlum. Ne oluyor lan?
Ya yarın damat olup gidiyorsun. İki kelime konuşmayalım mı?
Tunç bak hiç sulluk çekecek havamda değilim aslanım. Hem ne damadı ya, kazık kadar adamım ben.
Bu senin. Biraz pahalı bir şey. Kendi maaşımdan aldım. Yani hediye gibi işte. Düğünde veremem şimdi kalabalığın içinde. Senin ablanın hediyesi ayrı zaten. Onu veririm de seninle öyle baş başa olsun dedim.
Ne yaptın be tokmak kafa? Amma masrafa girmişsin ha.
Beğendin mi?
Beğenmez miyim ya? Şuna bak ya. <laughs> Allah Allah Allah. Ha, damatlık saati değil mi şimdi bu? <laughs> Nasıl takılıyor bu oğlum, bak bakayım. Ha, tamam. Şş, nasıl oldu?
Çok yakıştı. Güle güle kullan.
Yakıştı değil mi ya? Ulan
Küçüklüğümü sayma. Annemi, onun evini. Ondan beri ilk kez ayrılıyorum senden.
ne ayrılması oğlum?
Yok. Ya öyle değil tabii. Allah ömür versin hep beraberiz. Ama biz burada gariple kalıyoruz. Senin evin başka olacak artık. Selin ablayla sen. Çok seviyorsunuz birbirinizi. Çok hak ediyorsunuz. Biz seninle baba oğul böyle iki kişiydik. Ama bir sürü hayat yaşadık gibi. Ailem, dostum, kurtarıcım, sırdaşım. Her şeyim oldun sen benim baba. Bu kadar yıl. İnşallah ben de seni hak etmişimdir.
Aslanım oğlum benim. Aslanım oğlum. Sen benim her şeyimsin sen. Ulan hak etmek ne demek be? Aslanım, koçum benim be.